Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Mount and Blade videosuna da karşınızdayım. Bugün yapacağım, sizin de gördüğünüz gibi 1423 dinarım var. Onu yükselteceğim ve bir işletme açacağım kendime. Bunun için çapulculara saldıracağım ve bir takım görevler yaparak dinarımı yükselteceğim. Şimdi hep birlikte başlayalım. Şurada 47 çapulcu vardı. Onlara bulaşacağım ben ya. Evet, bizden ne istiyorsun? Teslim ol ya da öl haydut. Bizi asla canını ele geçiremeyeceksin. 47'ye karşı 31. Hadi bakalım. Askerlerime güveniyorum. Hepsini yere sereceğiz. Evet bakalım şöyle bir gelin. Biraz sizi üşüteceğim ama kusura bakmayın beyler. Geliyorlar. Biz yoldaşla onları bir bölelim. Onlar da saldırsınlar. Hop, birini indirdik. Takıldık. Kaçıyorlar. 4.4 nam kazandık. 2.7 moral kazandık. Bunun yanında para da kazandık tabii. 5 yağmacı esirimiz var. Oo, güzel. 3269 dinarımız var. Patron. Patron ben Mert Kaan, sen kimsin? Ben patron. Seninle uğraşmayacağız. Tamam ama senin bir ihtiyacın varmış, ona bakalım. Köpek balığı somon. Onun adamları surun dışındaki yerlere gelip bizim korumamız altında zar oynayanlar ve kendi halinde içerek eğlenen mallarını gasp ediyor. Oo. Tam olarak ne yapalım? Bir saldırı yazıyoruz. 3 gün. Tamam, bekleyelim bakalım. Ben uğraşırım. Bu arada dinlenmiş olurum. Burada bekleyelim 3 gün boyunca. Ayşe'yi birliğimi aldım.
2250 dinarımız kaldı. Evet, kavgaya katılmak için haberci geldi. Dövüşe hazır mısın? Ben hazırım. Bizde sıkıntı yok. Haydi bakalım beyler. Evet, gelin ulan. Köpek balığı gel bakalım. Ben Mert Kaan. Bana epey çok para ödeyeceksin o halde. 940 dinar tam konuşmak gerekirse. İki katı 940 ise ben parayı alır giderim arka. Bana para lazım. Ana! Ana! Bu sefer terse döndü olay. Tabii köpek balığıyla olunca yendik. Köpek balığıyla ilişkimiz yükseldi. Ama patronla düştü. 8 günlük yiyeceğimiz var. Görev peşinde koşturalım. Turnuva. Turnuvaya bu sefer kazanacağım. Bu kılıcı alacağım. Evet, son tur. Bu sefer bu turnuvayı kazanacağım yani. Kaçarı yok. Ah! Zafer bizimdir beyler.
Evet arkadaşlar. Hedefimize çok az bir para kaldı. Evet arkadaşlar, hedefimize çok az bir para kaldı. 4-5 bin dinar daha yapıp hemen ticarethanemizi açacağız. 10 çapulcu yakaladık. Evet, kazandık. Askerlerimizi göreve göndermiştik, doğru. Sen ona bir uğrayalım. Evet. Buradan ticaretimizi de yapalım. 327 dinarı kazandık. Evet, 6 çapulcu yakaladım. Birleşirlerse 19 çapulcu olur. Neyse, birleşmeden hemen indirelim şunları. Aman aman, nereye geldik? Tuhaf bir yer, harabelerin içinde savaşacağım. Nereden geliyorlar bunlar? Heh, karşıdan geliyorlar. Evet, kazandık. Tabakçı, demirci. Demircinin oraya hemen gidelim kısa yoldan. Ben bu şehirde şarapçı açacağım. Ne yapıyorsunuz beyler? Sakin olun. İş yapmanız gerekiyor. Kaytarmanız değil. Selamlar. Bu kimin atölyesi? Bu atölye Kıllı İrfan'ın atölyesi. Kıllı İrfan mı? Kıllı İrfan'dan Mert Kağan'a geçsin, olmaz mı? Burada ne üretiyorsunuz? Bu bir şarap atölyesi. Tamam. Atölye nasıl çalışıyor? Ham maddeler alıp mal üretiyoruz ve yerler pazarda satıyoruz. YM'leri ödedikten sonra dükkan sahibine elde edilen kar gönderiyoruz. Tamam. Ben bu atölyeyi satın almak istiyorum. Bunu satın almak sana 13.346'ya mal olacak. Satın alacak mısın? Evet. İkincisi, ürettiğimiz şeyi değiştirmek istemiyorum. Böyle devam et. Şaraphane pazardan uzun alır ve şarap üretir. Uzun ne ya? Üzümdür o. Üzüm alır ve şarap üretir. Kalradya'da her zaman şaraba bir talep vardır. Şarap atölyesi açmak istediğinizden emin misin? Evet, tabii ki de. Tamamdır. Artık bir şarap atölyemiz var.
Hey patron, işi kontrol etmeye mi geldin? Evet. Birkaç soru sormak istiyorum. Ya tamam. Hadi siz çalışmaya devam edin beyler. Bak kaytarmak yok. Kaytaranı atarım. Sen ne yapıyorsun orada ya? Sigara molası mı verdin birader? Ha, şöyle çalışın bak. Oh, oh beyler. Üzümler. Üzüm mü lan o? Havuç mu? Baya büyük bir dükkanımız varmış. Adam şarapla ellerini yıkıyor ya. Boşa akıtmayın oğlum şarabı. Satacağız onları. Çete lideri dükkanın önüne. Aha. Kıllı İrfan. Lan Kıllı İrfan. Ben Mert Kaan, sen kimsin? Kıllı İrfan. Kısa bir sorun var. Ne var, boş ver. Şimdi ayrılmalıyım. Tabi dükkanını aldık ya. Artık dükkanımın önünden ayrılırsın. Birader sen niye çalışmıyorsun ya? Aferin beyler. Hadi size kolay gelsin. Sonra yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık bir iş yerimiz var ve şarap üretiyoruz. Evet. Şarap tüccarlığı yapıyoruz. Seviye 1 atölyemiz var. Toplam giderimiz şu an için 192. Beklenen 2853 dinar. Bu günlük değişim galiba. Günlük yemeği 25'miş, seviye 1'miş. Üretimi değiştirmeyeceğiz. Devam edeceğiz böyle. Güzel oldu. Evet, klan seviyemizi 2 yapıp yanımıza yoldaş alabiliriz. Paramız 3000 dinar kaldı. Paramızı çoğaltmaya devam edeceğiz. İkinci hedefimiz yeni dükkanlar ve kervan. Burada görevleri yapalım. Evet, ufaktan varlığımıza varlık katıyoruz. Malımıza mal katıyoruz. Ünümüze ün katıyoruz ve tabakçıyla görüşelim bakalım. Tabakçı Dingil. İsimler çok tuhaf ya. Peki, seni tanıdığımı sanmıyorum. Ben Mert Kaan, sen kimsin? Benim adım Tabakçı Dingil. Burada bir tüccarım. Aa, ben de tüccarım ya. Bir sorun için yardıma ihtiyacımı duydum. Evet, bu sorun zamanlarda buradaki bir sürü adam haydutluk yapmaya yöneliyor. Kasabanın dışındaki tepeleri istila ediyor. Artık kırsal hem köy halkı hem de tüccarlar için güvenli değil. Ben de burada tüccarım. Bura benim için güvenli. Bunu önlemenin bir yolu var mı? İki grup Tagovoring avlarsa ve bunun lafı yayılırsa ta o kolay iş ya. Onları biz hallederiz. 550 dinar, o güzel. İki grup. Evet, çapulcu değil.
Diğer buranın yağmacılarından olan yolda bir diğer görevle ilgili bir grup buldum. Kaladok. Dur yabancı. Sana huzur diliyorum. Kim olduğunu öğrenene kadar en azından. Ben Mert Kağan. Peki sen kimsin? Ben Matanyalıların büyük kralı Marunat Bey'im. Güzel. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey çok iyi bir arkadaş olacağımdır. Ve beni düşmanınız yapmayı kesinlikle istemezsiniz. Tabii. Bana Pandriyak Savaşı hakkında bilgi verir misin? Ben meşgul bir insanım ama Kutsal Pandriyak Savaşı'nı konuşmaya daima vaktim vardır. Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi ayrılmalıyım. Sağ olasın. Biz de görevimizin başına dönelim. Şimdi Torovikler nerede ya? Torovik. Lan sizi de yakalayacağım arada ya. Ne istiyormuşuz? Malınızı istiyoruz, paranızı istiyoruz. Ne isteyeceğiz? Bir de artistleniyorlar ya. Beyler içinizde sarhoş olan yok değil mi lan? Şöyle bir bakayım hele. Onlar gelmeden. Geliyorlar ama. Bakayım. Heh, aferin. Kimse sarhoş değil. Haydi bakalım. Kayıpsız. Devam edelim. Of. Bana kötü vurdular ya. Neyse ki friend fire yok. Yoksa askerlerimizi öldüreceğiz ya. Evet, hiç kaybımız yok. 3 tane esirimiz var. Ula bir sürü Troik vardı. Nerede bunlar? Heh. Gel bakayım görev Troik'i. Bizden ne istiyorsun? Sizi öldüreceğim. Burada nam salacağım. Ve bizim köydeki tüccarlar rahatlayacak. Hadi bakalım. Bayağı da kalabalığız. Hadi beyler haydi. Oo, uzaktan uzaktan sıkıyorlar. Haydi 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 haydi. Uzaktan uzaktan sıkıyorlar şerefsizler. Of, kötü yedik. Vuramadık ya. Lan. Tam vuracakken ok yedik ya. Şerefsizler. Heh. Geberirsiniz işte be. Şu bir.
Canımız da bayağı azaldı ya. Birinci grup gitti. Neredeydi onlar? Heh. 7 tane Trovik daha öldürelim. Gelsin 550 dinar. Sizi de öldüreceğim köyün güvenliği için. Ve köyün huzuru için. Haydi bakalım. Bu Trovikler uzaktan uzaktan sıkıyor. Hadi beyler. Canımız da az ha. Bir tane oka gideriz vallahi. Atı şöyle sağlı sollu süreyim ki. Ha? Siz bir ok atana kadar ben beyninize geçirdim. Ha? Güzel, güzel. Öğreniyoruz bu işi. Evet, bunu da kazandık. Çok güzel oldu. Güzel. Bizim köy neredeydi lan? Senon muydu bizim köy? Dükkan nereye açtığımızı unuttuk ya. Evet, Senon'u açmıştık. Ham bölgesine gidelim, esirleri satalım. Şuradan ticaretimizi de yapalım. 788 dinar geldi. Şu adamın görevini yapacağım ya. Nasıl bir isim ya? Andrum'dan Lulum. Lulum. İsim Levent olsun. Lulum ne oğlum ya? Evet. Ben Mert Kaan, sen kimsin? Ben Levent. Hayatım boyunca burada tarlada çalışarak yaşadım. Tamam. Herhalde sizi haydutlar sıkıştırıyor. Yani bu piçlerle baş edecek birine mi ihtiyacın var? Tamam. 10 iyi adamımı ve 11 yoldaşımı 10 günlüğüne görevlendireceğim. Kimseyi görevlendiremiyoruz. Sığınağa gidip kendim halledeceğim. Andrum'dan Levent. Başkasına da görev verdirtmiyor. Hemen sığınaktan bayağı yakındaymış ya. Şu Levent'in görevini yapayım.
Askerlerimize de moral olur. 12, 16 çapulcu yağmacı var. Hemen Levent'in görevini yapalım. Akşam oldu. Saldıralım. Beyler, beni takip edin. Hazır mıyız? Hazırız galiba. Haydi yürüyün. Ya hak. Bana da bırakın lan, bana da bırakın. Tamam, beni takip edin. Beni takip edin. Sakin, sakin. Yavaş yavaş. Haydi, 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 haydi. Saldır, saldır, saldır. Ok atıyorlar, ok atıyorlar. Çok yavaşız ya, çok yavaşız ya. Ateşe dikkat, ateşe dikkat. Hadi. Hadi beyler, hadi beyler. Yakmayın birbirinizi. Kayıp istemiyorum. Lan yandan da sıkıyorlar. Vay şerefsiz vay. Arkadan geliyorsun demek. Puşta bak sen. Seni pis serseri. Senin beynini uçururum, beynini, beynini. Çekilin lan, vuramıyorum. Oğlum size vuruyorum lan. Senin niye kalkanın yok? Bak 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 nasıl geliyor. Bak bak bak. Bak bak. Sağdan soldan geliyorlar. Var mı başka gelen? Tamam, burayı temizledik. Evet, çete lideri geldi.
Gel bakalım birader. Orman haydut elebaşı. Sen oradaki adamlarımı çok iyi temizledin. Kahretsin. Bunu teke tek halletmeye var mısın? Haydutlarla düello yapmam. Hadi bakalım. Biraz geri çekilip saldıracağım. Sen kime vuruyorsun lan ha? Sen kime vuruyorsun oğlum? Onlar benim askerlerim. Yavşaklara bak hele. Oley! Zafer bizim. Evet. Bir sığınağı daha yok ettik. Oh, esirler esirler gelsinler. Oh, bıçaklar kılınçlar gelsinler. Evet, bir görevi daha bitirdik. Türk'ün yeni seviyesi mi dedi? Ne yazdı orada? Şuradan Seonon'dan Marunat'a bir gidelim. Burada da asker işimize gelen yok. Arenaya gidelim. Aa, turnuva varmış, güzel. Turnuvaya katılalım. Evet, geçen bir turnuva kazanmıştık. Turnuva ödülü pelerin, güzel. Bu turu atlarız ya, bahis yapalım. 150-600 güzel. Haydi bakalım. Oo, ok atıyoruz. Herkes mi ok atıyor? Şu bir. Bunu izleyin. Ölmezsek öldürürüz. Ölmezsek öldürürüz. Kafada miğfer var. İşlemiyor tabi. 600 dinar gelecek. 600 dinar gelecek. Ölmeyin beyler, ölmeyin. O iki. Ölmeyin lan, ölmeyin lan. Hareket etmeyin lan. Oo, hepsi bana döndü. Hareketli bir okçuluk yapmam lazım. Vuramaz ki, vuramaz ki. Vurdu lan. Acımadı ki. Acımadı ki. Gel lan buraya. Hoba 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 hoba. Aa! Neyse. Turu atladık. Turu atladık. Buna bahis yapılır mı? Şimdi bahis yapalım mı? Yapamıyoruz. Yapabilir miyiz? Yapıyormuşuz. Yap be. Bu sefer kılınçlayım. Hadi beyler.
Haydi oğlum. Evet. Evet. 4'e 2'yiz. 4'e 2'yiz alacağız. Haydi haydi haydi. Adamların miğferleri çok iyi ya. Vurmayın vurmayın. Vurmayın vurmayın. 2'ye tek olmaz. Evet. Kaça kaça. Evet. Kıyı kıyı. Yüze yüze Asım. Evet. Evet. Artık bahis yapmayacağım. 1000 dinar zaten oradan gelecek. Riske girilmez. Abi adamlar miğferleri falan var ya. Kime vuruyorsun oğlum? Kime vuruyorsun lan? Ha? Kime vuruyorsunuz lan? Ha? Ha, ne oldu? Çocuk mu dövüyorsunuz lan siz? Şuna bak ya. Batanyalı soylu genç. Hadi bakalım. Benim takımımdan da o. Elimize baltayı aldık. Hop. Bak genç. O pelerini almam lazım benim. Akıllı ol. Akıllı ol canım ye. Evet, bir turnuvayı daha sizler için kazandım. Ünümüz arttı. Şanımız arttı. Yürüyoruz. Akıyoruz. 1080 dinar cepte ve pelerin cepte. Sen onda bir turnuva var mı? Aa, turnuva varmış. Güzel. Evet. Kılıç veriyorlar. Bahis kapalı. Çünkü biz yokuz. Tur atla. Evet. Battaniye süvarisi var takımımızda. Ve bizim Ayşe karşımızda. 150 dinarlık bahis yapıyoruz. Evet, birini indirdik. Ayşe kusura bakma kızım. Seni de indirdim. Evet. Güzel. İlk turu geçtik. Tamam, bir bahis daha yapalım. Evet, burada herkes tekmiş. Oba. Miğferli arkadaş geldi bana da. Vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Sen bana niye vuruyorsun? Dur, gelme üstüme, gelme dur. Ha, şöyle geber.
Var mı lan başka? İyi, 1000 de oradan geliyor. Bir bahis daha yapalım. 150'ye 345. Eğitimli mızrakçı var. Karşıda Muniser'le lejyoner var. Anam bunlar giyinmiş. Oh, lejyoneri indirdik. Dur lan. Kıpırdaşma. Kıpraşma. Ha, bunu da indirdik. Güzel. Tura atladık. Bu kılıcı da alacağız. Kılıcı da alacağız. Neredesin lan? Aa, geliyor karşıdan. Dur ben vuracağım ilk. Dur dur. Dur dur. Ha, şöyle. Evet. Turnuva kralı olduk artık arkadaşlar. Ünümüz yürüyor, akıyor. 3. Ün geldi. Kılıcımızı aldık ve 1425 liramızı alıp bu turnuvaya da veda ediyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hedefimize ulaştık. Bir dükkan açtık. Şarapçı dükkanı ve günlük olarak 24 dinar gelirimiz var. Klan seviyemiz 2 oldu. Bir yoldaş daha alabiliriz. Dükkanımızı görüyorsunuz. Şarap dükkanı Senon'da. Birliğimizde şu an 35 asker var. Bir sonraki görevimiz, yani bir sonraki bölümde kervan kuracağım. Kervan için 15.000 dinara ihtiyaç var. Şu an 9.000 dinarımız var. Beni izlemeye devam edin. Videolarımı beğenin. Kanalıma abone olun. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar. Görüşmek üzere.